Beykoz Su Ürünleri Kooperatifinde ortaya çıkan üç su samuru çevrede bulunan balıkçı barınaklarının olduğu alanı mesken edindi. Balıkçıların kendilerini beslemesi sonrası yakın bir noktaya yuvalarını kuran samurlarının havanın kararmasıyla birlikte dışarı çıktıkları görüldü. İstanbul'da başlayan yoğun kar yağışı sonrasında sıklıkla ortaya çıkan su samurları kar üzerinde oyunlar oynadı. Su samurlarının kar üzerindeki keyif dolanları ise balıkçılar tarafından görüntülendi.
Yaklaşık bir beş yıldır e, kooperatifimiz balıkçı barınağımız içerisinde e, su samurlarıyla beraber daha biz canlı görüntülerini görmüştük ama hiç kayıt altına alamamıştık. Geçtiğimiz hafta İstanbul'un e, bu yoğun kar yağışı altında ben de burada yönetim kurulu başkan yardımcısı olarak gece e, teknelere bir zarar ziyan gelmesin diye beklerken su samurlarının dansını gördük. Daha önceleri yaklaştığımızda kaçıyorlardı ama bu sefer bize video çekme fırsatı verdiler. E, videoyu çektik, paylaştık. Bayağı da herkes e, memnun oldu. Nesli tükenmekte olan bir hayvan. Hani biz burada korumaya çalışıyoruz. E, çektik, mutluyuz. E, burada balıkçı arkadaşlarımız, abilerimiz diyeyim daha doğrusu. Burada hemen hemen en genç üye benim. Burada avladığımız ağlardan çıkan yengeçleri atıyoruz. Onları yemeye geliyorlar. E, balıkları yiyorlar. E, bu gördüğünüz panton üzerine balık artıklarını bırakıyoruz. Çok fazla insana yaklaşmadan geliyorlar, besleniyorlar. E, elimizden geldiğince de yani kovalamadan korumaya çalışıyoruz. Duyarlı olmaya çalışıyoruz diyeyim.